Kendinizin liderinden başka kimseyi dinlemediğiniz için ben size Recep Tayyip Erdoğan muhalefetteyken nasıl hesap yapıyorsa öyle hesap yapacağım. Biraz güncelleyeceğim, kusura bakmayın. Kaç para veriyor bu iktidar size? bin yüz yetmiş lira. Bu kardeşinizin bir hesabı var.
Bu kardeşimizin her zaman bir hesabı var.
Bir bardak çay kaç para? iki lira. Simit kaç para? iki lira. Üç tane çocuğum var. Beş kişilik bir aile. Bakın, çay, simit dışında başka hiçbir şey yemeyeceksin.
Bakın, çay ve simidin dışında başka bir şey yemeyecek.
Sadece çay ve simit.
Sadece çay ve simit.
Beş kere dört ne yapar?
Ne yapar?
yirmi. Günde üç öğün ne yapar?
Günde üç öğün ne yapar?
altmış. Ayda otuz gün ne yapar?
Ay otuz gün ne yapar?
bin sekiz yüz. Ne veriyor bu iktidar? bin yüz yetmiş lira net.
Değerli kardeşlerim, bu zalim yönetim, bu aziz millete bir bardak çayla bir simidi bile layık görmüyor.
Değerli kardeşlerim, bu zalim yönetim, bu aziz halkımıza bir bardak çay ile bir simiti bile layık görmüyor. Bunların peşinden nasıl gideceksin?
Bunların peşinden nasıl gidecek? Evin kirasını kim ödeyecek?
Evin kirasını kim ödeyecek? Elektrik parasını kim ödeyecek?
Elektrik parasını kim ödeyecek?
Su parasını kim ödeyecek?
Su parasını kim ödeyecek?
Soruyor size Recep Tayyip Erdoğan. İşte ekonomik durum bu. Ve bunu siz yarattınız arkadaşlar, siz. Mesele böyle olunca tüzük, kural, hukuk ne varsa hepsini çiğniyorsunuz. Gecenin bu saatinde de meclisi kapatıp kaçıyorsunuz. Halk bizi görmesin, halk bizi duymasın istiyorsunuz. Biz de yaşamak ve yaşatmak için direneceğiz, direneceğiz ve bu bozuk düzeni yıkacağız.